Bu icat tarihe geçecek, tarihe. Tarihe geçecek, tarihe. Hoppala, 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 hoppala. Lan iyi yap, iyi aklıma geldi ha. Saati sudan suya koyacağız. Hoppala, hoppala, hop. Hop, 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 hop. Bak suyu döktüm. Saat. Abi, bu abi sen ne yapıyorsun? İcat yapıyorum mu kardeşim? İcat yapıyorum. Ne icat abi? Bak şimdi bu saati sudan suya sokuyorum ki. Saati sudan suya sokuyorum. Saati sudan suya sokuyorum. Saat sudan suya sokuyorum. Niye biliyor musun? Çünkü icat yapacağım. Saatin hızı ve bu suda bir şey var. Suya bir şey kattım. Saatin hızı ve dinamiği değişirse ve bu suda ise bu bardak boş ya. İnsanlar, bu bardakta insanlar var. İnsanlar kalbi boş bu kadar da. İnsanların kalbi boş olduğu için bu insanların hızı ve dinamiği değişirse bu saatin hızı ve dinamiği değişirse. Bak deneyelim istiyorsan. Sen de deneyelim. Yok abi şimdi yan etki metki yapar. Vallahi billah. Yok yok yapmaz. İstiyorsan deneyelim. Tamam abi dene. Dur kardeşim. Dur kardeşim. Şunu bir açalım. Allah Allah, neredeymiş? Ha. Elvan elvan, vallahi billahi kaderim ben buldum. Bak bunu açacağım. Ah açtım. Gel kardeşim, oyununu getir. Abi yan etki metki yapmasın. Tamam. Sen de bana benimkine tak. Niye abi? Lan oğlum. Sen insan hızı, dinami ve insan hızı ve dinamindesin. Ben saat hızında olacağım. Bana. Tamam. Tamam abi taktım. Hı. Lan. Oh be. Bakalım ne olacak. Lan. Yanlış vermişim. Abi abi dur dur gitme. Yanlış şey takmışım sana. Yanlış şey takmışım abi. Sen saat ve dinami, saat ve saatin hızı ve dinamiğinde olacaksın. Lan ben lan adam lan sen saat ve hız dinaminde olacaksın. Ben de insanların hız ve dinaminde mi olacağım? İnşallah yan etki yapmaz.
<laughs> Bu ne lan? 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 Ciğerim yoruldu. Bu ne lan? Bu nasıl bir icat? Ulan bu nasıl bir cihazmış lan? <coughs> Bir duruyorum bir koşuyorum. Anam yeter. Lan senin yapacağın icadın. Bu ne oğlum? Saat gibi duruyorsun. Bir hızlanıyorsun. Bir yürüyorsun, bir duruyorsun. Bir hızlanıyorsun, bir duruyorsun. Bak şöyle. Heh, böyle oluyorum bak. Tamam abi, sallama kafanı, başım dönecek şimdi. Ha böyle al. Abi iyi misin? İyiyim lan iyiyim. Böyle kalıyorum işte. Abi sen niye boynundaki şeyi çıkartmadın? Boynundaki şeyi çıkartsaydın etkisi halinde kalacaktı. Ben sana seslendim, sen duymadın. Boynundaki şeyi çıkartsaydın bunun etkisi bitecekti. Sen niye çıkartmadın? Unuttum, ben de unuttum abi. İki gezeyim dedim. Anam babam gezemedik. İyi gezemedik. Çıkartalım. Çıkarttım. Çıkarttım. Tüh, bu icat da başarısız oldu. Sen başka bir icat yap. Bunu düşünme.